Değerli basın emekçileri, sendikamızın BES-AR Araştırma Merkezi'nin hesaplamış olduğu 2025 yılı Temmuz ayı açlık ve yoksulluk sınırını bilgilerinize sunuyorum. Sendikamızın BES-AR Araştırma Merkezi'nin gıda fiyatları üzerinden yapmış olduğu araştırmaya göre 4 kişilik bir memur ailesinin sağlıklı beslenmesi için aylık yapması gereken harcama tutarı 2025 yılı Temmuz ayında 35.712 liraya, tek bir bekar çalışanın yaşam maliyeti ise 54.115 liraya ulaşmıştır. Gıda harcaması ile giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması gereken aylık harcamaların toplamı, yani kısacası yoksulluk sınırı Temmuz ayında 85.969 liraya ulaşmıştır. Sağlıklı beslenmenin günlük maliyeti ise 1190 lirayı geçmiştir. Büyük şehirlerde yaşayan kamu emekçileri gelirlerinin üçte ikisinden fazlasını kira giderlerine harcamak zorundadırlar. Değerli basın emekçileri, biz kamu emekçilerinin yoksulluk sınırının yarısında bir gelirle yaşamaya zorlandığı, açlık sınırının yarısına inen asgari ücretin artırılmadığı ve asgari ücretlerin görmezden gelindiği, sefalet ücretiyle yaşamaya mahkum edilen emeklilere refah payı olarak 2 kuruşluk zam verildiği ve hepimizin hep birlikte kaybettiği bir süreci birlikte yaşamaktayız. Bizler biliyoruz ki iktidar bu fütursuzluğunu bizlerin dağınıklığından, mücadeleyi ortaklaştıramadığımızdan almaktadır. Bir kez daha, daha fazla geç kalmadan iktidarın uygulamalarından mağdur olan herkesi birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz.